Siz başlayın kahvaltıya çocuklar, çaylar geliyor. Tamam. Ya Şevkat, ben bu evlilikten hiçbir şey anlamadım. Bir baş başa kalamadık ya. Tamam canım, ya yakında Sabila'nın köyüne döner işte ne yapalım. Ya en azından benim eve gidelim, orada kalalım daha rahat olur. Yok canım, sen de o öyle, iç güveysi gibi. Takılıyorum kız, olur mu öyle şey? Senin evin benim evim ya, yani aramızda bir merdivenin lafı mı olur? sevgilim. Balayına gidelim. Bari orada baş başa kalalım. Olur, gidelim. Gerçekten mi? Nereye gitsek acaba? Hemen bakalım o zaman. Nereye gidiyorsunuz bakalım? Balayına. Aa, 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 hiç olur mu çocuklar? Masraf yapmaya değer mi? Bakın mis gibi bahçeniz var. Hazır bahar da geldi. Ben size beş yıldızlı balayı yaşatacağım. Gelinimin elini sıcak sudan soğuk suya sokturmayacağım. Canınız ne isterse onu pişireceğim. Evliliğinizin tadını çıkarın siz. <laughs> Ama öyle olmaz ki Sabile teyze. Yani bir hava değişikliğine falan ihtiyacımız var bizim. Tabii tabii. Hem e, adettendir biliyorsun. Yani önce düğün sonra balayı. Tabii tabii muhakkak. Yani balayı olmadan olmaz. Nereye gittik acaba? Ah İstiyorsanız köye gidin. Vallahi orada sizi el üstünde tutarlar. Bir dakika yalnız bırakmazlar. Canınız hiç sıkılmaz. Yok yani e, köye hep gidilir. Değil mi yani köy kaçmıyor ki. Değil mi? Gidilir. Sevgilim yurt dışına mı gitsek? Harika fikir. Hatta e, kuzey kutbuna gidelim. Benim orada bir eski mu arkadaş var. Onun ipluları var. Onlar da kalırız. Tahsis eder bize. Ya neden dalga geçiyorsun? Ben gayet ciddiyim. Hem yurt dışı seyahati çok romantik olur. Yavrum güzel diyorsun da ya. Hem acele edek diyorsun. Hem yurt dışı diyorsun. Yani şimdi yurt dışı için bunun pasaportu var, vizesi var, bir sürü şey. Ben memleketin suyu mu çıktı ayrıca gideriz bir kıyıya köşeye bir yere olur biter yer. Haklısın tamam. O zaman Kaş'a gidelim mi? Yavrum Kaş'a gideceğimize Beşiktaş'a gidelim. <laughs> Ya ben seni deplasmana götüreyim. Vallahi uzaya gitmiş gibi olursun. Sevkat ne diyorsun ya? Ben balayı diyorum sen deplasman diyorsun. E, tamam yavrum sen beni tanımıyor musun? Ben buyum. Beşiktaş deyince akan sular duruyor işte. Deplasmana falan gitmeyeceğiz. Balayına gideceğiz. Kaşa gideceğiz. Çayın altının suyu bitmiş de onu bekledim. Alın için sıcak sıcak. Bu senin. Bu senin. Oğuz'um. Al al. Ne oldu size neyiniz var? Yok bir şey. Var bir şey gibi görünüyor. Yok diyorsanız yoktur. Şefkat çay ister mi oğlum? Yok sağ olasın Süden. E afiyet olsun. Ya Esin Allah aşkına asma suratını böyle ha. E, İyi tamam ya sen deplasmana gitmek istiyorsan git tabii. Ben burada tavuklarla beraber kalırım. Hem onların da ilgiye ihtiyacı var. Bizden esirgediğin şu kadarcık ilgiyi biz birbirimize gösteririz tavuklarla. Pardon da ben seni ne zaman ilgiden mahrum bıraktım ya? Bir dakika ya. Esin haklı. Üzme benim güzel gelinimi. Ya yani ne istiyorsa onu yap yavrum. Maç da neymiş? Evet ya. Gittiğimiz yerde bir kahve falan buluruz. Orada izlersin maç olmaz mı? Ya tamam canım ya, bu kadar da memleket meselesi yapılacak bir mevzu değil ki ya. Tamam, gidelim o zaman. Gerçekten mi? Tamam. E tamam o zaman, ben hemen otel falan bakayım. İyi bak, çok pahalı bir şey bakma ama. Tamamdır, oldu bu iş. Dört gün, üç gece bize çok güzel bir balayı suite ayarladık. Oh, çok güzel oldu. Gözünüz aydın çocuklar, gidin eğlenin, dinlenin. Şimdi de uçak bilet bakacağım. İyi bak. Ama e, çok geç sade alma uçağı. Tamam merak etme. Hala inanamıyorum gidiyoruz değil mi gerçekten? Benim hemen bavul hazırlamam gerekiyor. İyi hazırla. Benim zaten iki dakikalık iş. Nasıl iki dakikalık iş ya? Dört gün kalacağız diyorum sevgilim dört gün. Tamam yavrum Allah Allah. Yani dört güne her güne bir kıyafet desin ...dört kat kıyafet eder yani. Ne var iki dakikada yaparım. Öyle değil işte bak bunun gündüzü var, akşamı var, gecesi var, yağmuru çamuru var, fırtınası var, kumsalı var. Yani daha öngöremediğimiz bir sürü şey var. Hazırlıklı gitmemiz lazım. Ya tamam ee, sen e, başla önden hazırlamaya ben sana yetişirim. Ya oyun bozanlık yapma öyle olmaz. Hadi gel beraber hazırlayalım. Bak e, ...bavul hazırlamak balayına gitmenin bir parçasıdır sevgili. Hadi. hadi, hadi hazırlayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.